Benim ekim bayağı büyümüş. Gel oğlum buraya gel. Şöyle arkadaşlar. Ben bugün annemgile geldim. Sizlerle bir hafta on gündür falan video atmamıştım sizlere. Şöyle gelmişken şöyle bir yeşilliği çekeyim. <laughs> Sizlerle paylaşayım dedim. Bizim tavuklar bayağı her yeri yemiş, şöyle bakın pişmiş gibi. Yesinler. Burayı falan çırpmışlar da olsun. Şöyle annemin fidanları orada. En son buraya bahçeye geldiğimde küçüktü bu ekinlerimiz. Annem de fidanı yeni ekmişti. Şimdi ondan sonra geldim arkadaşlar ama öyle tabii ki video çekmedim. Şöyle bir de fidanlarına bakıvereyim. Bu arada arkadaşlar hepiniz YouTube kanalıma hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz arkadaşlarım. Şöyle şu, şunu da kapı olarak yapmış. Ha, bayağı çıkmış fidanlar maşallah. Şurası biberiye. Şurası acı biber herhalde ki şöyle küçük bir atmış. İleride patlıcanı var. Domatesi. Ama eriyor diyordu geçen gün annem. Gerçekten bak şuralarda eriyenler var. Neyse ben yine kapatayım. Şöyle şunu örtemedim. Şu taşı da koyayım şuraya ki tavuklar girmesin. Kenarlarını da şöyle kapattım. Taşı da dayadım ki şu şekil ittirmesin rüzgar. Şöyle arkadaşlar. Ee, bir hafta on gündür falan dediğim gibi video atmadım arkadaşlar. Neden atmadım? Ee, biliyorsunuz annem yedi kardeş. Ee, teyzemin birisi vefat etti. Bayağı on beş yirmi gündür hastanede yatmıştı. O vefat edince hiç elimiz videoya varmadı.
Ondan dolayı atmadım arkadaşlar. İnşallah böyle ara ara sizlere video atacağım. Biz de oğlumla beraber
Ne yapıyorsun anne?
<laughs> İyi anneciğim gel.
Ne buldum tahmin et bakayım.
Çağırdım da duymadın. Ne buldun annem?
Ne buldum?
Yumurta buldum.
Yumurta buldum.
<laughs> Şey mi?
İçine bir tane yumurtlamışlar burada. Belki anneannem bile biliyordur da bilmiyorum.
Çuvalın üstüne. Çuvalın üstüne mi?
Yok şey samanın üstüne işte. Çuvalın içindeki saman.
Saman çuvalının üstüne. Ha, biz oğlumla beraber e, saman vardı bizim işte e, burada kattığımız Recep'le beraber. Onları götürmeye geldik.
Belki anneannem bile biliyordur onu da.
Ha? Annenin çuvallar olabilir annem.
Çünkü bir tane bırakmış içinde böyle.
Annennen bilirdir. Bir ara çuvalların üstüne falan yumurtluyor diyorlardı. Neyse yumurt, yumurtlayacak yerini bozuyoruz ama onlar bir yerde ayarlasın. Bak şurada araka var. Bir de üç beş gündür grip olduk biz. Böyle sesimiz grip demeyeyim de e, öksürük e, böyle gribe benzer bir şey yani. Tam grip de değil. Boğazlarım böyle tahriş oldu öksürürken. Sesim de az çıkıyor. Annemin paklacıklarına baksanıza. Ay. Şuna bak. Özlemişim bahçeleri gezmeyi. Bu da annemin eriği. Annemin ve babamın diyorum. Hep annemin, hep annemin diyorum ama bunu beraber diktiler. Güzel eriği var maşallah bunun. Bakın bayağı güzel. Şöyle bakın. Şuralar. Şu işlerinde. Yağmur etkilememiş gibi pek. Bayağı çiçeği çok. Burada bir tane paklası çıkmış. O da böyle zincir gibi çiçek tutmuş. Gel. Neyse biz oğlancımla beraber o samanları atalım. Her yerde ısırgan otu. Bakın şöyle tam böreklik. İnşallah Ramazan'ın içinde yaparız. Allah izin verirse yarın oruç olacağız arkadaşlar. Yarın Ramazan'ımızın birinci günü. Ondan dolayı biz de Ramazan e, tam girmeden oruçluyken taşıması zor olur diye samanlarımızı götürelim dedik işte oğlancımla beraber. Böyle annemin bahçesi burası arkadaşlar da.
Ee, bu sene çok bakamadı oncağızım da. Baksanıza şurası komple aslında şeydi. Sarımsağı şeyi vardı. Pırasa sarımsak eline geçen soğan diktiydi. Otun içinde kalmış, ayıtlayamamış. Aslında şurayı çapalasak da birazcık marul diksek olacak sanki. Komşumda marul fidanı varmış da. Olmazsa alayım geleyim ben, o diker gene. Ben yapamazsam da o yapar. Maşallah paklalar güzel ama. Şöyle çiçekleri. Neyse ben oğlumun yanına gideyim de. Şimdi arkadaşlar <laughs> benim oğlan şurada görmüş yumurtayı, bakın. Tam kendine holluk yapmış bizim tavuk. Bunu alacağız gari. Çünkü şeyi götüreceğiz ya. Bakın şuraya yer ayarlamış. Bayağı çukurlaştırmış. Bakayım şunlar da var mı? Bunlar da yok. Neyse biz bunları şöyle şöyle alıp şuraya taşıdık birazını. Birazını oğlum taşıdı da. Ee, onları da taşıyacağız. Bir de annem gibi ne diyor? Bir de onlara ne diyorsunuz diyeyim ben. Şimdi şöyle arkadaşlar ahırdan çıktım.
Ben buna şey
Oğuzhan anneniz de söylemiş.
her sene bir ağaç dikerim.
Annem var diye.
Baksana burada bir onu da diktim ben.
Ne diktin anne sen oraya?
Asma. Öyle gel ısırganlar ısırıyor insan.
Ha.
Asma var burada da. <clears throat> Ta kocaman o tarafta bir böyle tek bir koca koca üzüm olur diye.
Bakayım. Ha, bak domurcukları bile var anne.
Ha, ben diktim bunu buraya.
Baksana.
Tavuklardan besledim. Hemen kazıyorlar onu.
Gazallar anne.
Ha.
Kabaca bulduğu yere eşilecek tabii onlar da.
Gene buraya yakıncık her sene dikesim gelir. Ora ora bir yere payım dik.
Ama buraya bir çardak yapalım anne. Şuradaki tümsekliği de yaydıralım.
Ha, bu böyle olabilir adam. Bura gene çok zararlı değil.
Ha. Şöyle bir çardak yapacağım. Burası aslında güzel olur bizim de.
Öyle. Hem de bu çok güzel oluyor bu üzüm bitse.
Aynen.
Tavuklar diye ben yumurtlamadı diyelim. Bak yumurtlamamış işte.
E çuvalın üstüne bir tane yumurtlamış.
Biri oratmış ha.
Bozduk gari onu.
Biri de oratmış. Onun kavacını yemişler gene anam.
Tavuğun mu?
Ha, sarı şey. Bir gitti. Sıkınla şeydi.
<laughs> Senin geliyor horozlar anne. Şuna bak. Ama ot maşallah bayağı büyümüş değil mi anne?
Nasıl sürgerler baksana sağlam yer sürgüler çocuklar anam.
Şıksınlar, şıksınlar ya.
Büyük.
Kalan da bizimdir.
E orada bir tosonu kurayım da öyle alsaydı yetişsez o zaman azalıyor bakın.
Ya şimdi şey yapamadım da bugün biçelim dedim, biçemedim. Onlardan birer ikişer kucak evin yanlarından atıyorsun da.
Hı.
Aile teyzem aradı. Aziz Allah. E, Aile teyzem aradı. Dal var götüreceksen dedi. Getirebilirsem, olmazsa yarın dal getireyim diyorum ben. Oruçlu zor olur ama olsun varsın.
Aynı orada mıymış?
Ha.
Ha, benim Boş kaldı sıra boş kaldı.
He. Bir gideyim onu alayım. Bir de birazcık da ot biçeyim. Hem vakit geçirmiş olurum gari. Yarın ilk gün acık erezil edeceksin ama.
Öyle. Yarın buradasın.
He?
Yarın burada mı Recep?
Yarın burada anne.
Ha, gene sorun oldu dersler.
Ha, ikimiz bir onun dersi olmadığı saatte olursa gideriz belki.
Öyle öyle.
E, malları da attın mıydı yiyorlar anne.
Yerler yerler yemen yemen.
He.
Yazık. Yeşillik yeşilliktir. Çırpıma dedik anam zaten öyle her gün sersin. Bugün erken açtıydım baksa yumurtlamamışlarmış daha.
Çırpsınlar varsınlar.
Yumurtlama bir şey yerse.
Ha, yesinler. Kendileri yiyorlar ya.
Ha?
Yesinler diyorum ben de. Ben bugün kafamda dalgın biliyor musun? <laughs> Yesinler diyorum.
Yiyorlar bir yolu büyütmeler, çırpıyorlar. Yere yatırıyorlar.
Baksana şu ısırganlar çok güzel anne.
Ha.
Ramazan'ın içinde börek yaparız gari. Ben nasıl olsa ekmek kendime pişiremedim.
Sen de sen, sen de pişireme. Bugün pişirem gene canım şeyim var bunun.
Pişiremedim anne ya. He?
Pişirem bir gün.
Şey yapacağım e, böyle bir akşam üzeri.
Akşamüstü derim.
Bir akşam üzeri hem börek yeriz. Çayla iftarımızı ederiz diye düşünüyorum ama bakalım.
Akşamına başlayalım. Hele orada gölgede ne güzelmiş bu.
Burada mı?
Oraya açtıydım ben önce.
Burada etsek de olur anne de.
Hı.
Şey e, Recep evde olur ya. Hani o da yesin tazecik diye orada yaparım herhalde.
Hı. Orada mı yapacağım?
<laughs> Öyle yaparım herhalde.
Çocuk gitmeden yap.
İşte gece iftarı da şeysiz olmaz, yufkasız olmaz da. Böğün, böğün mayalı yapacağım.
Olur.
Olmadı mayalıdan yaparız yarın bir gün işte. Bakalım nasip diyelim gari.
Benim mayal edecek mi? Etsen olur.
Ha, edebilirsem azıcık edeceğim. Edemezsem ne yapayım anne?
Et et. Ben de edin dedim bir günde işte baban ne gevrekle yer de yukacık edeceğim.
Ha.
Bakalım yarın bir gün elim olursa.
Ha, ben yapabilirsem saçta yapacağım da bakalım mala baktıktan sonra yapabilirsem.
Hmm.
Nasip gari.
Çocuk gideceğinde de yap gari.
<laughs> İnşallah hadi bakalım inşallah.
Çocuk gideceğinde bu ısırgın atlarından götür. Bununla şey bir güzel oluyor yani.
Börek değil mi?
Börek de var şey de.
Yumurta.
Yumurtalı.
Tabii canım yumurtalısı güzel olur.
Ee, bu böyle ediyoruz iki gündür düşleş bunu yiyoruz.
Bol soğanlı yapacaksın aslında çok güzel oluyor.
He?
Bol soğanlı yapsan güzel oluyor. Babam bol soğanlı yemez.
Ha, soğan da doğradık. Yeşil soğan doğradık.
Öyle mi? Ha.
Ee, soğan güzel oldular emme.
Güzel olur. Ben yaparım.
Kışkınası ben yaptıydım. Bir yol dün gene yaptık. Güzel oldu.
Ha, aynı ıspanak gibi. Ispanaktan iyi yani benim yanımda.
Ee, şeyse götür bir yapaz vardın da şeyin içine kat çocuk öyle yesin.
Az sonra. Az sonra yapabilirsem toplayayım anne. Şimdi Oğuzhan'ın dersi var.
Hı.
E, derse katılması lazım. O yüzden saman alıverelim de gidelim diyoruz.
Olur anam olur.
Neyse.
Ders yazın.
Ben yardım edeyim ona da hemencik atıverelim anne.
Ders yazından kalmasın yavrum.
Ha, aynen.
Allah'ım yavrum yavrum.
Az.
Oldu yavrucuğum.
İşte bir, iki, dört. Bunları diktim de işte yoruluyordum.
Böyle öyle.
Bir de oraya şey diktim. Aynı badem diktim. Fışkırdıydı ya bir şeyde.
Nereye?
Sonra kenara diktim. Bakalım oluyor mu? Geçen sene çıkmadıydı.
Ha, derenin, derenin kenarına.
Bu sene bir tane oldu. Öyle diktim. Şey o alemcan o yanında. Çıtır çıtır.
Bana da Meryem yengem bana şey verdi. Badem fidanı verdi. Çok büyümüyormuş ama yaprak kadar badem oluyor diyor. Çok diyor.
Nereden almışsın?
Bana bir avuç verdi dik diye. Dikeceğim bakalım bir şeyi.
Bu sene gömüydüm.
Hı hı. Dikeceğim işte şeyde poşete, hatta çocuklara da yemek bunu diye not aldım, oraya yazdım üstüne.
Hmm, iyi anam, iyi bir şey.
Dikelim olmazsa onu.
Dik anam dik.
Neyse ezan okunana kadar arkadaşlar biz konuştuk. Çünkü annemle <laughs> kaç gündür konuşamadıydık.
Öyle konuşamadık yavrum, konuşamadık.
<laughs> Ezan de hoş olmadı ama neyse gari.
Ha.
Bizi de böyle hoş görsün Allah'ım.
Olsun olsun anam, olsun.
Neyse biz gidelim de yardım edelim anne.
Ya,
Bundan bazıları saman, bazıları ot herhalde. Bak şu, şu ot.
olsun anam. Yerler yerler anam hepsi.
Ben de ip ne oğlum?
Ha?
Ha? Saçım uzun diye bir de saçına bağlamış.
E iş yaparken önüme geliyor, ne yapalım?
Kaç gündür bir öksürüp bir öksürüp. Oğlum sen bunun üstüne çık, ben vereyim değil mi?
Hı hı. Ya da sen çık istiyorsun.
He?
Sen çık istiyorsun.
Çıkayım mı ben?
Sen çık.
İyi. E bu naylon yıkılacak gibi.
Önce öbür tarafa.
Şöyle birer sıra. Şurayı.
Vallahi döktüm. Heh.
Olacak gari oğlum o kadar. Hepsini baban doldurdu doldurdu koydu. Dedim ben bunlar dik gitmez böyle dedim. Gider gider ben bağlarım dedim. Ya.
Soğanlı da iyi olacakmış ha. Bunu vermez. Evet. Şimdiden kere ot pişmeye geleceğiz diyor. Evet.
Ee, malın varsa yapacağım. Yapacak bir şey yok.
Ben, evet. Ben naylon götürecek gibi bir tarafa. Benim denge yok herhalde biraz da. Başım dönüveriyor.
Ha, öbür tarafa diz biraz da. Bundan sonra buraya gel.
Orada yokuş aşağı ondan sonra yaptım. Tam bir naylon gelecek şimdi. E sen oradayken orayı verecektin. Taşıma gittin bak.
Fark etmiyor. Bir şey olmaz.
Yavaş. Bitti mi anne?
Daha üç tane var.
Nerede?
Burada.
Vallahi. Ver.
Al ayağını oraya koy.
E ben nasıl ineceğim burada?
İn sen nereden mi?
Ha?
İn. Çekil oğlum.
Ha inemem ben burada.
Nasıl inemezsin ya?
Hop. Aa, Oğuz yardım et. Ay.
Döke döke gideriz ya.
Ha? Yavaş.
Döke döke gideriz garim diyor.
Olmaz, yavaş gideceksin. Yavaş gideceksin oğlum.
Tamam.
Oh.
Bir naylon oldu bizim şey.
Boş şey yapmasın. Gel canım sen de Allah Allah. Sanki gelin oraya gidiyor.
Papatyalar.
Ben de yardım edeceğim.
Neyse azıcık yorulduk.
Zaten güzel olanlar. Değil mi?
Neyse siz gelin hadi, ben çay koyarım.
Dinlenem
Oğuzhan dersine girer.
İnsan değil.
Tamam. Hadi.
Bakarız, bakarız ama.
Hadi dolaşın siz.
İyi madem.
Hadi bakalım. Hadi oğlancım hadi.
Ben de kısa kollu, senin de ayazan.
Onun saati doluyor. Maşallah buranın ekini de güzel olmuş.
Ben diyor, üşüttüm öyle gider.
Değil mi? Ben ona ceket al dedim, almamış. Neyse arkadaşlar.
Hastayım.
Bu videom böyle olsun.
Ne?
İnşallah beğendiğiniz, izlediğiniz bir video olmuştur. Bir dahaki videolarımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın arkadaşlar.